Herkese merhaba. Bugün domates çorbası yapacağım. on aylık bebekler için uygundur. Bebeğim on aylık oldu. Bugün böyle yapacağım. Ee, bir tane domates kullanacağım. Organik köy domatesi. Ee, bir yemek kaşığı tam buğday unu kullanacağım. iki buçuk yemek kaşığı da yoğurt kullanacağım. Ee, yarım bardak da et suyu kullanacağım. Ee, domatesimi rendeleyeceğim. Önce e, domatesi zeytinyağıyla biraz kavuracağım. Daha sonra diğer malzemeleri katacağım. Birazcık zeytinyağı dökelim. Bir yemek kaşığı kadar. Şöyle altını yakalım. Domatesimi ekleyeceğim. Önce domatesle biraz kavuracağım. Daha sonra e, yoğurtla unumu terbiye edeceğim. Domatesimi ekliyorum. Biraz zeytinyağıyla kavuracağım. on aylık bebekler için uygundur. Bir yaşına doğru gidiyoruz çünkü. Domates yavaş yavaş arada bir yapalım. Evet, bir yemek kaşığı unumu ekliyorum. İyice çırpıyorum. Evet, iyice çırptım. Et suyumu da ekliyorum. Hmm, ne güzel koktu burası. Domates koktu. Evet, unla yoğurdumu da ekliyorum. Hem bebekleri daha tok tutar, bebeklerin daha çok sevmesini de sağlar bu tarif. Domates çorbası. İyice önce bir çarpmayalım. Suyu az gelirse biraz su ekleyeceğim. Kıvamına bakayım. Kaynayıncaya kadar karıştıralım arkadaşlar. Domates bayağı sulu olduğu için su eklemeyeceğim. Yarım bardak da et suyu eklemiştim zaten. Suya ihtiyacı yok. Evet, çorbamız hazır. Bu kıvamda olacak. Hem daha tok tutacaktır bebeklerinizi. Evet, altını kapatalım.
on aylık bebekler için uygundur. Benim bebeğim on aylık oluyor. Evet. Çorbamız hazır. Şimdiden bebeklerinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım.